Ya bu küpü ben nasıl çözeceğim abicim ya diyorsanız videonun devamını izleyin.
İlk yapmamız gereken, görmüş olduğunuz gibi ben burada beyazı seçiyorum ve beyaz rengin köşelerini yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi dört tane köşe var. O köşeleri doğru renkler olacak bir şekilde yapıyoruz ve ortadaki rengi de döndürerek doğru bir kıvama getiriyoruz. Aynı normal üç çarpı üç zeka küpündeki gibi. Ondan sonra normal Rubik küpteki gibi orta parçaları oturtmayı deniyoruz. Bunun için de bir algoritmamız var. Videonun uzun halinde detaylı bir şekilde bahsediyorum. Ondan sonra ortadaki parçaları biz oturttuktan sonra yapmamız gereken ise tüm orta parçalar doğru bir şekilde oluyor. Köşeler doğru bir şekilde oluyor. Orta parçaları döndürmemiz gerekiyor. Yani mesela görmüş olduğunuz gibi sarı ve kırmızı var. O parçayı bir tık döndürmemiz gerekiyor. Onun için de yeni bir algoritma uyguluyoruz. Ee, bunu da uzun videoda açıklıyorum. Onu da uyguladıktan sonra küpümüzü çok rahat bir şekilde çözmüş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi e, bu zeka küpünü çözmek çok basit. Sadece bir dakikamızı alıyor ve bunun çözümünü öğrenmek istiyorsanız da uzun halini bulabilirsiniz açıklamadaki linkte.